Bunu görebilirsin Bay Anderson. Artık bunu anlaman gerek. Kazanamazsın. Kavga etmen boşuna. Neden Bay Anderson? Neden? Niye inat ediyorsun?
Çünkü bu benim seçimim.
Matrix bir sistemdir Neo. Bizim düşmanımız da bir sistem. İçine girdiğinde etrafına bakarsın. Gördüklerinse öğretmenler, iş adamları ve avukatlardır. Kurtarmak istediğimiz insanların kendi akıllarıdır.
Bro, come over here, come over here. Check out my new shoes. They're the brand new.
One, two, buckle my shoe. Three, four, buckle some more.
Önündeki lean değil ovalayım. Görmedim görmedim hemen ödeyin. Başarıdan değil, kasvetten değil. Paramızdan bahsettim almıştım risk. Zorlamışım şansımı gel.
H D P Bat- Batman Milletvekili Ayşe Acar ne demiş? Silahlarınız tam bir cellat, dağdaki gerillayı sorgusuz sualsiz öldürüyor.
Amına koyayım, bir de soru mu soracaksın?
I am a Turk. I am honest and industrious. May my existence be sacrificed for that of the Turkish nation. O great Atatürk, who gave us our unity, I give you my pledge that I shall follow the paths you have opened. Happy are they who declare themselves Turks. It'll be a new and crowded Turkey that these children inherit.
Maalesef bitti.
Gerçekten.
Evet.
Bunu tahmin etmiştim aslında. O yüzden şaşırmadım. Ama yani üzülmedim de açıkçası.
Çektim hepsine ben bir tektim. Var mı şeklim halan bir don.
Здравствуйте.
Здравствуйте, пальчики ваш правильно?
Не замечаете тонировку?
Как не замечаю? Ё-моё!
Pas vrai.
Où est ton papa? Dis-moi où est ton papa? Sans même devoir lui parler, il sait ce qui ne va pas. Ah sacré papa, dis-moi où es-tu caché?
Ça doit
faire au moins mille fois que j'ai
compté mes doigts. Hey.
Où t'es papa, où t'es? Où t'es papa, où t'es? Où t'es papa, où t'es? Où t'es? Où t'es papa, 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 où t'es? Où t'es? Où t'es papa, où t'es?
Baby, all I'm asking is let me take you dancing.
Like da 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 da.
Dün de bitti da Dün de de <laughs> Dün de de bitti da
Dün gece bizde kaldınız.
Dün de de bitti da.
Ben bir frene basayım.
Başla of düştüm aşka tadın dilimde zehir kalsa. Hadi ya gel kalp.
Eğil dalga, bükül demir, Apo benim sikimi kemir. Evrenin en güzeller, güzelleri, en yakışıklar, yakışıklısı insanları. Bismillahirrahmanirrahim hepiniz. Kaliteye hoş geldiniz.
Gel bakalım buraya kedicik.
Hemen geliyorum.
<laughs> Nasıl da öldürdük hepsini gördün mü?
Aa evet. Hepsini öldürdük. Vallahi bir tane oyuna gireyim dedim amına. Lan mavi yok. Amına koyayım kurbağa. Kurbağa da gitmiş. Lan ne yapacağım şimdi, totem de atmamışlar.
Getir dedim aşka, Louis V çanta, Beymen'den şapka. Önümde kalça atıyorum şaplak şak. Bebeğim sana şak şak şak. Geziyorum artan şak. Belimde de
Мы мармеладный, я не права. Попробуй, муа, муа, попробуй джага, джага, попробуй, м, м, мне это надо, надо. Опять мне кажется, что кружится голова. Мы мармеладный, я не права.
Two, two, three. Project, why did you call me? I live in Chicago. I can't save you.
You didn't pick up.
Right.
Let's go, take you real slow, take you real slow, take you real slow. Let's go.
Shout it bad as hell and got motion. I be bending her ass over. Yeah, Missus Trendsetter, whatever she do, they bite. I like.
Let me tell you why I'm a blesser.
The way my mind falling away in my heart, I know you. I am not Brazilian, but Ela desce, ela sobe no baile, é pressão. Mina linda, perigosa, rouba meu coração. Ela desce, ela sobe no baile, é pressão. Mina linda, perigosa, rouba meu coração.
Bak nine, baby nine, manitam Taliban. Viski sek üstü lime, ne dediysem yaptım lan. Viski bitti getir wine, gece club tavuk lime. Manitayla uzanıp paralarımı sayacağım.